Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği otel yangını faciasına ilişkin bilirkişi raporu tamamlandı. Şimdi de raporun detaylarını e, konuşacağız. Bize Habertürk muhabiri Gizem Türemen anlatacak. Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, önemli bir gelişme değil mi?
Evet, iki aydır bekliyorduk.
E, iki aydır bekliyoruz. Uzunca bir zaman, özellikle orada hayatını kaybeden insanların yakınları için geçmek bilmeyen bir süre.
Evet.
E, bir bakalım mı rapora? Neler öne çıkıyor, anlat bize istersen.
Tabii şöyle iki aydır bekliyorduk, artık daha yeni Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına iletildi. Uzman bilirkişi raporu kimler tarafından hazırlanmıştı? İstanbul Teknik Üniversitesi'nin uzman akademisyenleri tarafından hazırlandı ve rapora baktığımız zaman kimler kusurlu, hangi derecede kusurlu, e, hataları ne, bunların hepsi tek tek raporda yer alıyor.
Hı hı.
İsterseniz önce bir kusurlu olanların grafiğimiz de vardı. Görebilirsek raporda e, kim kusurlu, asli mi, tali mi, birinci mi, ikinci mi hepsi yazıyor hangi derecede kusurlu oldukları.
Gelir şimdi ekrana. Hı hı.
Şimdi raporda diyor ki asli kusurlu olanlar otel sahipleri, otelin işletmesinden sorumlu genel müdür, yönetim kurulu üyeleri ve sıralı yetkili yöneticiler. Neredeyse tamamı bu arada tutuklu. Otel işletmesinden e, tutun da işte muhasebe müdürü, e, oradaki e, aşçısından tutun da başındaki e, tüm yöneticiler neredeyse tutuklu.
Hı hı. Hı hı.
Sadece yönetim kurulu üyelerinden tutuklu olmayanlar var. Alınıp adli kontrolle bırakılanlar var. Evet. Tali kusurlu kimler dediğiniz zaman da mutfak personelleri, teknik personel, resepsiyon görevlileri ve yetkili teknik personele bağlı olan personellerin hepsi tali kusurlu olarak görünüyor bu raporda. Ama bir nokta var, onu da açıklamak isterim, atlamayalım. Diyor ki bu raporu hazırlayan bilirkişi heyeti, yangında birinci derecede etkili olanlar var. Kimler onlar? E, otele işletme belgesi veren Kültür ve Turizm Bakanlığı denetim süreçlerinde yetersiz kaldığı için, Bolu İl Özel İdaresi gerekli denetimleri zamanında ve gereği gibi yapmadığı için, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı gerekli denetimleri yine zamanında yapmadığı için ve son olarak da Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne diyor ki denetimleri özensiz ve yetersiz yaptıkları, mevcut eksiklikleri gereği gibi işlemedikleri için yangında birinci derece etkili olanlar.
Yapmadı. Hı hı.
Ee, bunu raporda uzman bilirkişi raporunda yer almış. Bir diğer grafiğimize geçersek yangın nasıl başladığı ile ilgili çok çarpıcı noktalar var.
Tabii.
Bir de grafik olarak yer alıyor yine bu rapor. Şimdi diyor ki bu rapor, yangın üç on altıda başladı. Nerede? Otelin dördüncü katındaki restoran kısmının showroom'unda başladı. Ve grafikle de göstermiş. Demiş ki şöyle biraz yakında göstermek istiyorum. Grill plate cihazında, burada grill plate dediğimiz bizim ızgara aslında.
Izgara, evet.
Diyor ki grill plate cihazında Termostat da çalışmadığı için, aşırı ısınma olduğu için e, aşırı ısınmadan kaynaklı bir yangın çıktı. Hı hı. Neden bu yangın çıktı? Çünkü ızgaranın yağları bilirsiniz erir ve altta birikir. Hı hı. O biriken tabakaların aşırı ısınma sonucu, termostat eğer çalışıyor olsaydı o ısıyı sabit tutacaktı.
O yer olacak tabii.
Ama aşırı ısınma dolayısıyla o yağlar buharlaşırken yangının çıkmasına neden oldu.
Hı hı.
üç on altıda çıktı diyor. üç yirmi dörtte, bakın üç yirmi dörtte yanındaki çöp bidonuna sıçradı. Nerede bidon? Burada.
Tamam.
Yani burada çıkan yangın çöp bidonuna sıçrıyor. Hemen sonrasında Flex L P G boruları var. Bakın burada ocakların hemen arkasında.
Hı hı.
Çöp kovasından çıkan o yangın buradaki boruları eritiyor.
Boruları sıçrıyor.
Evet, ve eritmesi nedeniyle artık e, oradan çıkan gazlarla beraber yangın önlenemez, kontrol altına alınamaz boyuta geliyor. Saat kaçta geliyor bu?
üç yirmi.
üç yirmi altıda, yani on dakika sonra, on dakikalık bir süre var, müdahale edilebilirdi ama
O, biliyor muyuz orada hiç müdahale edilmeye çalışılmış mı? Ne, ne olmuş?
şöyle biliyoruz, üç yirmi dörtte mutfak personelinin bu yangını aslında fark ettiği, üç yirmi altıda resepsiyoniste bilgi verdiği ve resepsiyonistin üç yirmi altıda yüz on ikiyi aradığı ama o sırada mutfak personelinin otelin e, otoparkından çıkış yaptıkları ve şöyle bir ifade var.
Onu biliyor muyuz? Aha. Hı hı. Ya.
Bakın bu bizim iddiamız değil, yine raporda yazıyor, bunu söyleyeyim, önemli. Diyor ki e, muhtemelen e, kendi araçları olduğu, yani muhtemelen mutfak personel kendi araçlarını çıkarmak için otelin kapalı otoparkının kapısını açtı. Yardım etmek yerine üç yirmi altıda çıkış yaptı, araçlarını çıkarmaya başladı ve evet,
Ama bu çok konuşulmuyor muydu Gizem? Zaten araçlar otoparktan önce onlar kurtarılmıştı.
evet, evet.
Yani bu tali kusurlu diyoruz da yani aslında mutfak personeli biraz işi bayağı bırak bırakıp gitmişler.
Yani resepsiyoniste haber verip kendileri çıkmışlar araçlarını çıkarmaya çalışırken ve şöyle bir ifade yer alıyor. Otoparkın kapısı açıldığı için dışarıdaki temiz hava, yani oksijen, yangının daha çok şiddetlenmesine yol açan o hava içeri giriyor.
İçeri giriyor.
Yani
Ayrıca yangın merdivenlerinin olduğu bölümde de camlar açılınca orada da bir baca etkisi oluyor değil mi?
evet, evet.
Ve insanlar zaten o yüzden çıkamıyorlar.
Evet, zaten orada da yazdık yine grafikte, merdiven boşlukları baca rolü gördü. Bu nedenle duman üst katlara sıçradı. Hatırlayacaksınız en çok vefat da otuz altısı çocuk, yetmiş sekiz kişi diyoruz. Hı hı. Üst katları arka taraflarda olan noktalardan bahsediyorduk. Ve bir diğeri de otelin tamamı neredeyse ahşap kaplama. Bu nedenle de yangının aslında bu kadar büyüdüğünü gözlemliyoruz. Fakat bu grafikle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Yazmışlar, demişler ki raporda grill plate ve showroom alanındaki hatalar. Şimdi Ne var desem daha kısa söylerim. Şimdi şunu söyleyebilirim. Yangın tüpü var. Bakın tezgahın üstünde.
Evet.
Bunun dışında hiçbir şey yok. Ne yok? Davlumbazda otomatik yandırma, yangın söndürme sistemi yok. Tavanda duman veya sıcaklık sensörü yok. E, restoranda otomatik söndürme sistemi dediğimiz o sprinkler yok. Duman veya sıcaklık algılayıcısı yok. Görünürde yangın söndürme tüpü yok. Bir tane var. O da tezgahın hemen üstünde. Mutfak personeli verdiği ifadede bu söndürme tüpünü görmediklerini söylüyor, hatırlamadıklarını söylüyorlar. Görünür bir alanda değil, gizli bir alanda olduğunu ifade ediyorlar.
Ortalıkta durmasın diye kenara itmişler onu da.
Yani çok göz göre göre gelmiş ki raporun hazırlayan uzman akademisyenler, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden uzman akademisyenler şöyle diyor. Bu yangın öngörülebilirdi.
Tabii.
Çok basit önlemlerle engellenebilirdi. Engellenememesinin tek nedeni ihmaller zinciri. Yani nereye baksanız en basit örneği kapılar ya, kapılar bir saat yangına dayanıklı olması gerekirken e, bir kere yönetmeliğe aykırı yapıldı.
Elimizde kalıyor değil mi?
Bu nedenle hatırlayacaksınız hep içerideki e, orada kalanlar şöyle diyordu. Yani havluları ıslattık, kapının altına koyduk.
Altına koyuyorlar.
Yine de zehirlendiler. Niye? Çünkü kapılar yönetmeliğe uygun değil. Yukarıdan duman girişi var. Engel olunamıyor yani duman girişinin içeride devam etmesi ya da hiçbir şey yok. Yani
Yani o binanın yapısal eksiklikleri, yani o belli ama artık günümüzde mutfaklar yani değil mi?
evet.
Senin anlattığın bu tablo, daha doğrusu bilirkişi raporunda, yani bu zaten her şey ortada. Müdahale edilecek hiçbir sistem devreye maalesef giremiyor.
Evet.
Ee, ve mutfak görevlileri de tabii başka bir şey yapıyorlar.
Evet maalesef ve şunu da söyleyeyim son olarak. E, bu rapor daha yeni girdi e, şu anda e, Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına teslim edildi.
Hı hı.
Artık biz bir iki hafta içerisinde iddianamenin hazırlanmasını bekliyoruz. Çünkü iki aydır raporu bekliyorduk.
Evet, evet.
İddianame hazırlandıktan sonra yeni gözaltılar olabilir. Şu anda yani işletme sahibinden, e, belediye başkan yardımcısından tutun da Bolu e, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri, onun yardımcısı, otel sahipleri hepsi tutuklu ama tutuklu sayısı artabilir, yeni gözaltılar olabilir.
Olabilir.
Sirayet etmeyen bazı noktalar ve kurumlar olduğu ve onlara da sirayet edeceği yönünde e, Bolu e, Barosu'ndan tutun da avukatlara kadar pek çok e, bilgi geliyor. Ne olacağını göreceğiz ama şunu söyleyelim, yetmiş sekiz kişi bu rapora göre göz göre göre önlenebilir bir yangında ihmaller zinciri yüzünden vefat etti.
Göreceğiz. Evet.
Ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bir açıklaması var. E, tüm çünkü yetmiş sekiz canı yitiren aileler her gün haber bekliyor.
Tabii.
Sorumlular kimse, hangi kurumlardaysa, sıfatları ne olursa olsun yargı önüne çıkacaklar, hesap verecekler. Şu anda tüm kayıp yaşayanlar, kaybı olmayanlar bile, çünkü ciğerimiz yandı, Türkiye'nin ciğeri yandı bu yangında, günlerce oradaydık.
Hepimiz perişan olduk.
Herkes bu raporu bekliyordu. Şimdi gözlerimiz iddianamede olacak.
Ne zamana dedim? Bir iki hafta içinde mi?
Bir iki hafta içinde tamamlanması bekleniyor.
Bir iki artık aylarla uzamayacak inşallah.
Yok inşallah.
Öyle mi? Pekala. Gizem Türemen, çok teşekkür ediyorum.